Sevgili dostlarım, herkese selam. Videomuzda sizlerle birlikte Mantra Omcoin'i analiz edeceğiz ve AVAX Avalanche cephesini analiz edeceğiz. İki coin'e de bu videoda yer vereceğiz. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Piyasa toparlanıyor. Bitcoin 120-121 bin dolarları gördü. Ethereum 4500'lerde seyrediyor. Biz de dedik AVAX Mantra'yı bir ele alalım. Videoya geçmeden önce hem AVAX hem Mantra videolarının devamı için mutlaka aboneliğiniz önemli. Abone olmayı unutmayın. Çok ufak bir ara verelim. DXRP ön satış projesi Ripple'ın güncel yerel ve resmi bir ön satış projesi arkadaşlar. Coinbase borsasında DXRP eklendi. Aynı keza LBank ve CoinGecko'ya da eklendi. Coinbase ve LBank'te listelenecek, 1 dolara kadar listelenmesi bekleniliyor arkadaşlar. DXRP ön satış projesinin. Proje XRP ağından destek alıyor. Resmi bir proje olduğundan ötürü bizler de yüklü miktarda giriş yaptık projeye. Açıklamalar ve yorumlara satın alma linkini bırakacağım. İncelemek isteyen arkadaşlar satın alma linkiyle projeyi inceleyebilir, satın alabilirler. Detaylı inceleme videosu da yine yorumlar ve açıklamalarda bulunacaktır. Oradan da videoyu izleyebilirsiniz dostlarım. Gel gelelim konumuza. Öncelikle Mantra Omcoin cephesiyle başlayacağız. Çünkü Mantra'da da beklenti yüksek. Şu şekilde ben direnç ve destekleri çizerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Mantra Omcoin de bildiğiniz üzere çöküşe uğrayan bir kripto varlıktı. Geçmiş zamanlarda 6-6,5 dolarlardan arkadaşlar yaklaşık 15 centlere kadar geriledi bu coin ve oldukça bir hezimet olmuştu. Ama halen fırsat var Mantra'da. Neden hocam? Çünkü düşen noktalar toplamaya münasiptir. 15 cent bu coin'in tarihindeki en dip seviyesi. 15 centten arkadaşlar toplayan 15-20 arası toplayanlar yakın bir zamanda Ethereum hareketiyle birlikte olası bir 28 ila burada 35 centlere hazırlıklı olsunlar ki bu da %62 ile %100'e varan bir yükselen trend anlamına geliyor arkadaşlar. Aynı keza bunu geçmişte de gördük. 19 centlere düştüğünde yaklaşık %100'lük bir artışla kafasını 40 centlere kadar kaldırmıştı. Burada 21 Temmuz 2025 ila yine 4 Temmuz 2025'te yaşandı bu. Hemen hemen 20 günde sadece %100'lük bir artış vermişti. Mantra Coin aslında bu artışları dipten yapmayı seviyor. Yine %33'lük bir artışla 22 centten 30 centlere kadar hemen hemen bir haftalık bir süreçte yükselmesini de bilmişti. Aynı keza şimdi gelinen seviyede 15 centlere düştükten sonra 17'leri gördü. Direnç 20 cent, 20 cent kırılırsa en yakın direnç 22 ila 28 cent arkadaşlar Mantra'da. Yani ne demeye çalışıyoruz hocam? Kısacası Mantra düşen noktalardan alım fırsatı veriyor. Şu an Şu anda fiyatı %12 en yakın hedef arkadaşlar. 19-20 cent ila 22 cent arasına %25'lik bir hareket anlamına geliyor Mantra cephesinde. Ethereum 4500'ü kırdı. 4500 ila 4700 arası oturursa Mantra'da da 22 ila 28 centlere hayırlı olsun deriz. Bu da yine söylüyoruz %40'lık bir artışa tekabül ediyor. Dip seviyeler açıkçası fırsat seviyeleri diye nitelendirebiliriz arkadaşlar Mantra Coin cephesinde. Ki Mantra bizim sepetimizde ekli. Lunc, Mantra, Luna, USTC, AVAX, Ripple, bunlar hep sepetimizde ekli. Bu ön satış projesini de ekledik. DXRP'yi. Bunların hepsi sepetimizde ekli arkadaşlar. Mantra'dan da umutluyuz açıkçası. Şimdi öte yandan bir de AVAX'a geçelim. Mantra yatırımcıları da mutlaka bizleri takibe alsın. Mantra'yı da sık sık videolarımızda ekleyeceğiz arkadaşlar. AVAX cephesi grafiklerde ne sunuyor bizlere? Hızlıca bir geçelim. Öncelikle fiyat 4 saatlikte yukarı seviye 31 dolarları iğneledi. Burada bir 35-36 dolar direnci var. Olası bir senaryoda %18 %19'luk artış halen burada görebiliriz ki burada ufak çaplı bir yükselen oluşturduğunu, bu yükselenin iğnesini 37'lere kadar tekrardan atacağını söyleyelim arkadaşlar. AVAX cephesinde 37'ler kırılırsa 41 ilk hedef, daha sonrasında da arkadaşlar 48 dolarlara kadar da giden bir hedef var. Ki bu da yaklaşık olarak ortalamada %36 ile tepe seviye %60'a bir yükseliş anlamına geliyor. Hemen hemen coin başına da 20 dolar bir kar yazıyor 50 dolara gelirse. Ki ben AVAX'ın 50 dolara geleceğini düşünen cephedeyim. Özellikle bakın Bitcoin'de şu hareket çok önemliydi. Buradaki dip seviyede likiti tamamlayıp yukarıya çıkması, 120 bin dolarları görmesi ve bunun Ethereum'a 4500 olarak şuradaki hareketi gerçekleştirmiş olması çok önemliydi. Bu aslında bir şeylerin daha yeni başladığının habercisi arkadaşlar. Yani ayı sezonu geldi diyenlere sesleniyorum. Ayı sezonu hala gelmedi. Halen boğa sezonuna tam olarak girmedik. Ekim ayında FED faiz indirimi vardı. FED faiz indirimi gerçekleşecek. 25 baz puan kesin gözüyle bakılırken 50 baz puan da ihtimaller dahilinde. Ekim'in sonunda gelecek olan faiz indirimi ile birlikte aslında Kasım Aralık ayının daha heyecanlı ve hareketli geçeceğini düşünen cephedeyim. Geçtiğimiz sene Kasım'a bakıldığında ciddi ATH'lar tazelenmişti. ABD seçimleri vardı. Bu Kasım'da da yine FED faiz indirimleri, ABD cephesinden gelecek açıklamalar, veriler kripto paralarda yankı yaratacaktır arkadaşlar. Yani burada son 1-1,5 ay kaldı diyebilir miyiz? Diyebiliriz aslında. Tam istenilen ralliye son 1-1,5 ay kaldı diyebiliriz. Herhangi bir olumsuz gelişme olmadığı sürece.
Öte yandan bugün ABD işsizlik oranları, tarım dışı istihdam verileri geliyor. Bu veriler kriptoyu doğrudan etkilendiriyor. Fed'in faiz indirimi yolunda önemli verilerdir. Bu veriler açıklandığında da kripto paralarda hareket bekleriz. Hafta sonu hareketli geçecek arkadaşlar. Durum vaziyet bunu gösteriyor. Cumartesi pazar hareketli geçecek. Bizler de tam gaz videolarımızı yapacağız. Hem AVAX cephesinde hem de Lunch, Luna, Mantra, diğer coinler hepsini konuşuyoruz. Zaten Bitcoin, Ethereum her videomuzda değiniyoruz. Mutlaka abone olun. Abone olmak ücretsiz. Abone olun arkadaşlar. Ayrıca bu DEXRP token kaliteli bir proje arıyorsanız özellikle Ripple'ı bilen arkadaşlar, Ripple ağının bir projesidir. Ve resmi bir proje. Şu anda 10.600 kişi yatırımını yaptı. Proje Forbes gibi önemli isimler tarafından paylaşıldı. Proje kaldı ki Coinbase, LBank ve CoinGecko'da da proje eklendi ve listelenecek. Az bir zaman kaldı. Halen ön satışta ve alım fırsatı sunuyor arkadaşlar. Almak isteyen dostlarımız cüzdanını, MetaMask cüzdanınızı ya da Trust Wallet'ı bağlayarak doğrudan satın alabilir ya da USDC Tron seçeneğinden, USDT Tron seçeneğinden almak istediği miktarı yazıp buy diyerek, yani satın al diyerek doğrudan satın alabilirler. Bizim referans kodumuz ödüllüdür. Satın alacağınız zaman mutlaka referans kodumuzun burada olup olmadığına dikkat edin. Referans kodumuz çok çok önemli ve sizlere ek ödül ve airdroplar verecek arkadaşlar. Ben de XX yazdığına bakmayın. Referans kodumu ben zaten bırakacağım. Linke tıkladığınızda buraya otomatik referans kodumuz gelecek. Ödül ve etkinliklerden faydalanacaksınız. Şu anda bir tanesi 19 cent. 7 saat sonra fiyatı yükselecek. 1 dolara kadar listeleme veriyor. Minimum 35 cent, yani 35 cent ve altına listelenmeyecek. 35 cent ila 1 dolar arası kaldı ki 1 dolar üstüne de çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.